Gecenin kör vakti uyandık. Sonra da bir daha gözümüze uyku girmedi.
Fırtınadandır sultanım. Allah'ın rahmeti gece boyu dinmedi. Hepimizin haleti ruhiyesine tesir etti.
Fırtınadan değil. Öyle olsaydı şimdiye dek geçerdi. Gel.
Sultanım, Halime Sultanımız geldiler.
Hayırdır sabah sabah?
Kösem rahat durmuyor sultanım. Olur olmaz gelip tehditler savuruyor.
Korkusu dağlardan büyük.
Bülbül Ağa'yı istermiş şimdi de. Safiye Sultan'ın yanından ayırmanın vaktidir demiş.
Ne yapacak acaba beni? Bir canım var. O da Safiye Sultanımızın yoluna feda olsun.
Sen tedbirini al da başına bir hal getirmesinler. Geldiğin iyi oldu Halime. Benim de seninle konuşacaklarım vardı. Taşları tek tek diziyoruz.
Bu yüzden geldim sultan. Sefer vakti geldi çattı. Şehzademin tahta çıkması için neler yapıyorsunuz merak ediyorum.
Anlatacağız elbet. Lakin hünkârımız sefere giderken şehzademiz Mustafa'yı da götürmek isterse işte o zaman elimiz kolumuz bağlanır. Ne yap et? Şehzadenin sarayda kalmasını sağla.
Bülbül'den kurtulmak istiyorsun öyle mi?
Bülbül deyip geçmeyin. Safiye Sultan'ın eli ayağı. Her işini bizzat o hallediyor. Onu kaybederse çok şey kaybeder.
Sultanım.
Fahriye Sultanımız. Dün gece fenalaşmış. Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlar. Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Amin.
Kösem iyice yerleşti hareme. Sanırsınız Valide Sultan. Her şeye burnunu sokuyor. Keyfine diyecek yok.
Bırak keyfini sürsün. Başına geleceklerden haberi yok gafilin.
Uğurlar olsun Halime. Münasip bir vakit şehzademiz Mustafa'yı da getir. Hasret kaldık.
İnşallah. Valide Sultanımız izin verirse.
Dilruba.
Validem, Fahriye Sultanımız.
Kızım.
Sultanım. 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 Hadi. Hadi. Sultanım ne olur.